Testinasyon'a hoş geldiniz. Bu testimizin konusu siyaset tarihi. Dünya siyasetinde kim kimdir, hangi olay ne zaman oldu, idare sistemleri, ünlü liderler, darbeler ve tarihi dönüm noktalarına kadar her şey bu videoda. Konumuz spesifik olduğu için izleyicilerin sıkılmaması adına soru sayısı 15 olarak belirlenmiştir. Küçük bir hatırlatma. Yeni içeriklerimizden haberdar olmanız için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Test başlamak üzere. İyi seyirler. Aşağıdaki ülkelerden hangisi başkanlık sistemiyle yönetilmektedir? A. Arjantin, B. Fransa, C. Norveç, D. Hollanda. Doğru cevap A. Arjantin. Arjantin başkanlık sistemiyle yönetilen demokratik, laik ve federal bir anayasal cumhuriyettir. Fiilen resmi dili nüfusun %97'sinin ana dili olan İspanyolcadır. Amerika Birleşik Devletleri'nin bağımsızlığını ilan ettiği tarih aşağıdakilerden hangisidir? A. 1765, B. 1776, C. 1683, D. 1801. Doğru cevap B. 1776. Amerika Birleşik Devletleri'nin kurucu belgesi olan Bağımsızlık Bildirgesi 4 Temmuz 1776'da Kıta Kongresi tarafından onaylanmış ve 13 Kuzey Amerika İngiliz kolonisinin Büyük Britanya'dan ayrıldığını ilan etmiştir. Sovyetler Birliği'nin resmen dağıldığı yıl aşağıdakilerden hangisidir? A. 1987, B. 1989, C. 1991, D. 1993. Doğru cevap C. 1991. 25 Aralık 1991 tarihinde Sovyetler Birliği Devlet Başkanı Mihail Gorbaçov'un istifa etmesinin ardından Sovyetler Birliği'ni teşkil eden cumhuriyetlerin bağımsızlığını kazanmalarıyla 26 Aralık 1991'de Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği dağılmıştır. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk çok partili seçimi hangi yıl yapılmıştır? A. 13 Eylül 1923, B. 4 Haziran 1934, C. 21 Temmuz 1946, D. 26 Ağustos 1961.
Doğru cevap C. 21 Temmuz 1946. Aşağıdaki ülkelerden hangisi monarşiyle yönetilmemektedir? A. Suudi Arabistan, B. Birleşik Arap Emirlikleri, C. Katar, D. Lübnan. Doğru cevap D. Lübnan. Lübnan, parlamenter cumhuriyet sistemiyle yönetilen bir ülkedir. Diğer seçenekler monarşiyle yönetilen Arap ülkeleridir. Yani kralları veya emirleri devletin başıdır. Bir Şeyler Olacak Yarın adlı kitabın yazarı aşağıdaki siyasetçilerden hangisidir? A. Turgut Özal, B. Bülent Ecevit, C. Süleyman Demirel, D. İsmet İnönü. Doğru cevap B. Bülent Ecevit. Bir Şeyler Olacak Yarın, Bülent Ecevit'in tüm şiirlerinin toplandığı 2005 tarihli bir şiir kitabıdır. Ecevit'in aktif siyasi yaşamını noktaladıktan sonra çıkardığı tek kitaptır. Kitap, ismini 1975'te yazdığı Yarın başlıklı şiirinden almıştır. Aşağıdaki ABD başkanlarından hangisi bir suikast sonucu hayatını kaybetmemiştir? A. Abraham Lincoln, B. James Garfield, C. John Kennedy, D. Theodore Roosevelt. Doğru cevap D. Theodore Roosevelt. Roosevelt, Milwaukee'de bir seçim konuşması yapmaya hazırlanırken, otelinden çıkıp arabasına bindiği sırada John Fleming Schrank tarafından yaklaşık 3 metre mesafeden vuruldu. Kurşun, cebindeki katlanmış 50 sayfalık konuşma metni de metal gözlük kutusuna çarparak yavaşladı. Bu sayede Roosevelt, suikastten yaralı şekilde kurtulmuştur. Benazir Bhutto aşağıdaki ülkelerin hangisinde başbakanlık yapmıştır? A. Pakistan, B. Hırvatistan, C. Özbekistan, D. Suriye. Doğru cevap A. Pakistan. Benazir Bhutto, Pakistan'ın ilk kadın başbakanıdır. Ülkesinde 1988 ile 1990 ve 1993 ile 1996 yılları arasında iki kez başbakanlık yapmıştır. 2007 yılında seçim kampanyası sırasında suikast sonucu hayatını kaybetmiştir.
İkinci Dünya Savaşı sırasında Birleşik Krallık Başbakanı olarak görev yapan ve aynı zamanda Nobel Edebiyat Ödülü sahibi olan lider kimdir? A. Boris Johnson, B. Tony Blair, C. Winston Churchill, D. Harold Wilson. Doğru cevap C. Winston Churchill. Aşağıdaki isim parti eşleştirmelerinden hangisi doğrudur? A. Turgut Özal, Milliyetçi Çalışma Partisi. B. Süleyman Demirel, Anayol Partisi. C. Necmettin Erbakan, Hak ve Hakikat Partisi. D. Erdal İnönü, Sosyal Demokrasi Partisi. Doğru cevap D. Erdal İnönü, Sosyal Demokrasi Partisi. Erdal İnönü, 12 Eylül darbesinden sonra kapatılan CHP'nin tabanını temsil etmek amacıyla 1983 yılında Sosyal Demokrasi Partisi'ni, kısa adıyla SODEP'i kurmuştur. SODEP, 1985'te Halkçı Parti ile birleşerek SHP, yani Sosyal Demokrat Halkçı Parti adını almıştır. Aşağıdaki ülkelerden hangisi geçmişinde askeri darbe yaşamıştır? A. İsveç, B. İzlanda, C. Arjantin, D. Kanada. Doğru cevap C. Arjantin. Arjantin'de 20. yüzyılda sırasıyla 1930, 1943, 1955, 1962, 1966, 1976 ve 1981 yıllarında askeri darbeler gerçekleşmiştir. 1981 yılındaki darbe hükümete değil, lider değişikliğine yönelik darbedir. 1989 ile 1991 yılları arasında Anavatan Partisi Genel Başkanlığı görevini yürüten siyasetçi aşağıdakilerden hangisidir? A. Turgut Özal, B. Yıldırım Akbulut, C. Mesut Yılmaz, D. Ali Talip Özdemir. Doğru cevap B. Yıldırım Akbulut. 1974 Kıbrıs Barış Harekatı sırasında Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı kimdi? A. Fahri Korutürk, B. Bülent Ecevit, C. Necmettin Erbakan, D. Rauf Denktaş.
Doğru cevap A. Fahri Korutürk. Aşağıdaki isimlerden hangisi 1949 yılında İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Fakültesinden yüksek mühendis unvanıyla mezun olmuştur? A. Turgut Özal, B. Süleyman Demirel, C. Necmettin Erbakan, D. Erdal İnönü. Doğru cevap B. Süleyman Demirel. Demir Lady lakabıyla tanınan siyasetçi aşağıdakilerden hangisidir? A. Angela Merkel, B. Indira Gandhi, C. Margaret Thatcher, D. Angelina Jolie. Doğru cevap C. Margaret Thatcher. Margaret Thatcher, 1979 ile 1990 yılları arasında Birleşik Krallık Başbakanı olarak görev yapmış, katı politikaları ve güçlü liderliği nedeniyle Demir Lady olarak anılmıştır. Değerli izleyicilerimiz, siyaset testimizin sonuna geldik. Katılımınız için teşekkür ederiz. Kaç doğru cevap yaptığınızı yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yeni testleri takip etmek için Testinasyon'a abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bilgi testinde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.